Ee, i̇çinde bulunduğu her filme ayrı bir gül kattığı için jüri hazırlığı vermek istedik bu değerli oyuncumuza. Yağmur Kıyamet çiçeği filmi, sos Ruhu filmi ve Nergis Hanım'ın eminliği performansıyla tekrar ne kadar güzel. Hoş geldiniz. En iyi erkek oyuncu ödülünü biz bu sene ikisiyle kişiye paylaştırmak istedik. Hmm. Evet, kazananlardan birincisi Deniz Seviyesi adlı filmle Ahmet Rıfat. yerde az önce ağlayacaktım onu söyleyeyim size. Ben böylesine sanatsızına gönlünden vefa sevgi saygı gösteren bir millet görmedim. teşekkür ederim. Öncelikle jüri üyelerine, e, bütün ekibime Esra'yı saymayacağım, sayamayacağım bütün bir şey var. Bütün ekibime çok teşekkür ederim. Hep birlikte yaptık biz bu filmi. O yüzden bu ödül Anneme ve babama çok teşekkür ediyorum. Her zaman arkamda oldukları için. E, ayrıca üzerinden ödü almama için de bu organizasyona teşekkür ederim. Balık <laughs> <laughs> filmiyle Derviş <Canıştan. gülüyor> Zahim. Jüriye, ekibe, oyunculara çok teşekkür ediyorum. Destekçilerimize, sponsorumuza, sahneye çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Güzel. Teşekkür ederim. Deniz Sevgisi, Kadın. yani ilk sınava cilt ilk, ilk yönetmenle kurmayın. Bize elbette yani oyuncularımıza ardından kocaman ikimize hem kalpten hem de bunların topluca kocaman ikimize çok teşekkür ediyorum. En iyi görüntü yönetmenizi John Bakayama'nın <laughs> <Beni seviyorsan>. kendisi. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. John Bakaya McKay, yani JP, şu an Amerika'da olduğu için onun adına e, bana ilettiği mesajları size okumak istiyorum. Videolarıma çok teşekkür ediyorum. İnsanın özüne dair iyilik ve kötülük iklimi, birbirine temas eden hikayelerde hem bireysel hem ikili ilişkiler hem de kitlesel bağlamda incelikle yansıttığı için. Onur Aydın'ın yönettiği Yağmur Diyarış Eğitimi'ne Yılmaz Güney'i seyrederek başlamış olması için Selamünaleyk'in 3. yılında Adana'da çok anlamlı olur. <laughs> Bu anlamları iki ustaya yapmak istiyorum. Büyük Usta Yılmaz ve küçük usta hayatına <laughs> Yeşil Gönüllü karakteri üzere Sayın Atalay Kaşkı'yı sahneye davet ediyoruz. En iyi yönetmen ödülümüz neden Tarkovski olamıyorum bilgiyle Burak Kürtü'yü olamıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum ekibime, oyuncularıma, beni seyreden anneme teşekkürler. ederim. İzleyici ödülü Yağmur Kıyamet Şişeyi. <laughs> Bu vesileyle Türk sinemasına emek veren herkese, herkese teşekkür ediyoruz. <laughs> Bu organizasyonu gerçekleştiren... 2005 ile 2014 yıllar arasında Türk sinemasına 149 milyon 756 bin lira destek verdi. Bu desteğimiz önümüzdeki yıllarda çok daha fazla artarak devam edecek. Yeter ki genç yeteneklerimiz bu işe gönül versin. Yılmaz Güney'e yazıyor. Neden? Topkos'ta olamıyor. Yönetmen Burak Üçgün yapıyorum bu vakti böyle Osman Torun'la iyi görüş. Bir Yani söyleyecek çok fazla şey yok. genelde film çekmek çok zor bir süreç olarak ifade edilir. Benim için öyle olmadı. Böyle çok mutlu olduğum bir süreçte en iyi film tozlu. Tebrikler. İşte Böyle öne geçin lütfen. Gerçekten çok zorlu şartlarda çektik filmi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kozgo filmi 25 yaşında müteahhit arkadaşım Selman Karaca'ya alındı. Bu ödülle yine ona diyorum.